Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solucan oyunumuza devam ediyoruz. Çok fazla müzik geliyor. Dur şu müziği kapatmam lazım. <laughs> Tabii o müzik bana doğru çok geldi de inşallah size çok gelmemiştir ya. Dur. Şu iyi ya, şu iyi he. Ses ayarını yapmıştık o kadar. Neyse bugün gene görevlerden devam edeceğiz. Çünkü çok zor şey. Normali çok zor. Yaratığımız hala hızlı değil. Sıkıntımız var ya. Gelin buraya. Hop. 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 Bu da gitti. Fıs. Oğlum deniz yıldızı gibi kafam var bak vallahi öldürürüm seni ha. Gel lan buraya. Şey Recep İvedik sahnesi gibi <laughs> diyordu yani, çocukla kapışma sahnesi vardı. Ya ah. Uzay gemisi. Ezeli düşmanımsın sen. Seni öldüreceğim. Uzaylılara hücum. Uzaylıları istemiyorum. Allah. Var olduklarına da inanmıyorum dedim. Pıtır. Allah. Uy. Seni de alalım. Kardeş donun bakayım. Oh. Şöyle bol bol puan alacağım şeyleri yemem lazım. Şöyle hop yardırarak şunları yiyeyim ben. Güzel. Şuna da atla güzel. Hala şeye ihtiyacım var ama. Hop. Uzaylı. Öleceksin uzaylı. Bir gün o uzaylıyı da öldüreceğiz. Ama şeyde e, oyun modunda. Bol bol görev yapmam lazım. Yoksa öldüremeyeceğim. Eh, yerinden çıksana şerefsiz. Aa! Şöyle bir de havadan güzel. Bazen hiç çıkmıyor oldu yerden. Ona sinir oluyorum ya. Ne güzel öldüreceğim işte. Niye geç çıkmıyor hemen yerinde? Eh? Gel bakayım şimdi. Aha kaçıyor. Kaçma lan. Ya. Uçak önüme çıktı. Vuramadım ya. Tes yılan. Şöyle yuvarlak. Anam. Alev var orada. Alayım şunu. Uzaylıya sallarım. <laughs> Gel buraya. Al sana. Ya. Küçüğe vurdum. Kız mı lan o? Kız lan valla. Dur şu kızı alabilsem mi? Allah.
Hiçbir şey dinlemiyorum artık. Hoppa, hemen özelliği atarım. Uzaylıyı dondururum. Ve kafasına hayır. Kafasına zıplarım. Hayır. Dur abi, vurmam lazım. Eh, iki tane gömdüm. Asker öldürdü beni. <laughs> Askeri de ölmezsin be ya. Tabi Türk askeri ise öl. Türk askeri her şeyi yener. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Dın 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 dın. Şarkının devamını bilmiyorum. Sadece bu kısmı. Ama bu, bu kısmı da çok güzel ya. Kurt, kurt çıkıp dans ediyor de o çok güzeldi aslında. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Bir de normal oynayalım. Bu sefer bütün özellikleri seçiyorum. Aklını alacağım oğlum. Uzaylı haberin olsun, aklını alacağım. Güzel patlatma özelliği işe yarayacak uzaylıyı her vurduğumuzda. Tamam. İlk başta şu sürelileri vurmaya çalışıyorum aslında ben. Uzaylı için önemli değil benim için. Uzaylı sonuçta sonra da vurabiliriz. Yalnız hiçbir şey vurmamak da kötü oluyor ya. Şunu al. Ya ah. Lan. Uçağa da küçüğe de küçüğe. Hayır, uzay gemisi mi? Sen bana nasıl sıkarsın uzay gemisi? Allah! Yalnız bayağı bir dağıttım uzay gemisini. Sen bana mı atır yapıyorsun lan? Gel lan. Gel lan. <laughs> Sen bana mı atar yapıyorsun? Vaa! İçinden geçerim lan senin. Bir şey diyeyim mi yalnız? Ben ne yaptım lan? Normalde hiç böyle yapamazdım. Vay be, demek ki bütün özellikleri alınca uzaylıyı öldürmek kolaymış. Tamam arkadaşlar, siz alın özellikleri. Ama şey kal, aa beşinciyi öldürdüm mü bitecek, tamam. Beşinci gelse o zaman öldürek hemen. Ha geldi. Sıkmam lazım ama. Hmm, aha vurdum. Bitti. Sıradaki. Ney? Karavan ve altmış kişi mi? Uzaylı yoktur inşallah. Bir daha atarsanız uzaylıyı kafanızı koparırım ha. Şuna bak, özellik yalnız çok güzel lan. Şuna bak. beş yüz tane sıkıyorum bildiğin. Zık. Güzel. Patla. Efsane. Sonunda şu bölümü geçtim ya. Başka bir şey istemiyorum vallahi artık. Uzaylıyı öldürüşümüz çok iyiydi ya. Hız aldım. Hız aldım ulan. Hızıma, kendi hızımı alamadım da boş ver onu sen.
Güzel. Şuradan giden birisi vardı. Onu da sıkmayı sıkıyorum biraz. Birilerine vur. Oha, bayağı bir kişiye vurdum. altmış adam galiba kolay olacak. Bayağı bir adam vurdum çünkü şimdi. Rastgele sıksan zaten biri ölüyor. Çok fazla ses çıkmaya başladı. İnşallah size o kadar gelmiyordur. Benim sesimi duymak için kendi ses, e, televizyon sesinizi açın. Artık televizyondan mı izliyorsunuz, telefondan mı izliyorsunuz bilmem. Oh yeah. Sen de öldün. Şu an düşüyorsun bak, görüyorum. Düşmedin sen de hatta, direkt yok oldun sen. Şuradan şöyle bir atlayış. Bitti. Mission complete. <clears throat> Bitirdiğime inanamıyorum ya. Ah. No thanks. Yeni yere mi geçtik şimdi? Piu, piu. Heh, sonunda. Anam, Snake diye bir şey. Haydi canım. Snake acaba düşündüğüm şey mi? Siz bilir misiniz bilmiyorum. Şöyle ee, Snake diye bir şey vardı. Nasıl desem. Eee şey Snake hani Nokia'larda olan bir oyun böyle. Yılanı beslersiniz, besledikçe büyür. Galiba bu onlardan. Ne diyor? otuz kişi öldür. Öldürdükçe büyüyor muyum? Şu an inceleyeyim. Acaba öldürdükçe... Vallahi uzuyorum. Abo işte işin hali değişti. Uzarsam yalnız kötü olmaz mı? Eğer uzarsam şey olur. Adamlar beni daha fazla... Abi Nokia'dakinin aynısı. Abi Nokia'dakinin tıpatıp aynısını yapmışlar ya. Çok iyi olmuş. Şimdi yollayın abi. Yer altında besleneceğiz o zaman biz. Snake ne de olsa yer altında beslenmemiz lazım. Tıs, ben bir yılanım. Ben bir yılanım. Aslında yılan değilim ama solucanım yani. Bununla atladığım, atlayayım lan dur bir. Atladığımı düşünsenize diyeceğim de atlayayım ben direkt. Oy, hiçbir şey olmuyor lan. Yalnız bu adam hop. Adam benim gövdeme de sıkamıyor. Hayır. <laughs> Kendimi doladım.
Gövdeme sıkamamasını sevdim. Sadece kafamız çıktığında sıkıyor. İyiymiş. Tamam kardeş, ben bunu da yanlışlıkla video izleye tıkladım ama geçebiliyorumdur. Free Fire reklamı yapıyor bir de bana. Kardeş biz Free Fire oynuyoruz mu da? Ama bir ara oynarım belki. Şöyle play, tekrar play dedik. Bakalım ne olacak. Ne olacağı var mı sanki? Herkesi yiyeyim. Gel bakayım seni yiyeyim. Sen de yiyeyim. Artı bir. Artı bir. Artı bir. Artı bir ne lan şey gibi. Hani şey diyorlar ya. Ölmüş telefon için lütfen, işte ölmüş köpeğimiz için lütfen artı bir demeyi unutmayınız. Hui. Karadan adam çıkarın bana. Karadakileri daha güzel. Buş. Karada gezen dev solucan. Bombayı da yiyebiliyorum. Ne güzel. Bomba galiba sürüyor düşürüyor. Abo! Tokyo Drift gibi. Drift yaptım bilin. Uana ifino animasi Tokyo. <laughs> Aynı yerden bir daha çıkmam. Bir sürü ders öğrendim valla. Ula. <laughs> Yıldız azdı. Solucanımız da çok iyi. Hem New Worm level deyince şeyi anladım ben. Ee, uzaylımız geliş, uzaylı diyorum işte. Solucan gelişti sandım. Speed veriyoruz tabii ki de. Tamam, bu speed yüzde yüz yeter. Şunu şuraya alalım. Ee, hızını test edelim mi? Test etmeyelim mi? <laughs> Test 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 mi? Test değil mi? Ee, very easy diyor. Yani çok iyi. Çok kolay. Hadi bakalım. Çok kolaysa ben niye geçemiyorum abi bunu? Yerin altında takılmak daha iyiymiş ya. Mutlaka bir tane solucan, fare, köstebek hepsi çıkıyor yani. Ama yeter la. <laughs> Yeminle <laughs> sinir oldum. Bu mu yani? Gerçekten mi? <laughs> Neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Ee, bir sonraki bölüm yeni solucan falan açarız artık, bir şeyler yaparız ya da bir sonraki bölüm başka bir oyun oynarız. Akşamki videoda görüşmek üzere. Bay bay.